Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Beyler, videoya geçmeden önce size espor takımımızın oyuncularını tanıtmak isterim. Ama şunu söyleyeyim. Son zamanlarda videolarda abone olun diyorum. Ve gerçekten o artık bütün videolarda abone. Hemen videoya geçmeden bir abone olursanız, bir de videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Discord adresimiz de aşağıda. Sohbet muhabbet full odalar dolu. Buyurun. Abdülcabbar oyunda gamer. Özlü söz söyle, özlü söz söyle.
Evet. Anne küçükken evde ekmek üzerine
Orgun Ertay.
<laughs> Şimdi ama biraz şeytani.
<laughs> Tamam, söylesene be.
Önce ıslık çalıp şeytanı çağırıyor. Sonra besmele okuyor.
Malozan, Malozan.
Dolar 10 lira olsaydı ülkenin anası sikilmiş olurdu. Orospu çocukları.
Ne diyor?
Suskun dünyanın hür sesidir o.
Ercan dayı.
Kahvaltı gireceğim.
Tamam.
Şöyle bir saniye.
Grand Roleplay, RGMP alt tabanlı bir roleplay serverı. Ve ortalama hep böyle 1000 online falan var. Grand RP'de şimdi ne yapabiliriz onlara bakacağız artık. İstersen kardeşim al taksini yolla, bir taksi yolla Nuri Baba. Taksiniz geldi. Taksiniz geldi. I wolf taksi. İddia sistemi var. Şöyle birazcık onun da videoyla görün. 300 Jack oynuyorum abi. Bak Jack. Ananı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bas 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 bas. Hadi hadi hadi. Ananı da arkadaşlarınla yat partisi yapabilirsin mesela. Baba hareketlerime bakın, hareketlerime bakın. Ercan dayı, Ercan dayı seni düşürecekler, düşürecekler. Gel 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 gel. Veya sadece çatışmak isteyenler ailesini kurup sadece çatır çatır çatışabilir. Zaten silahlar ucuz ama sniper bile var lan sunucuda, sniper. İllegal market var. İllegal markette herkes kendi itemini koyuyor. Metin 2'deki pazar sistemi gibi. Ayda bir falan böyle polisler oraya baskın atıyor. Bütün Southside'deki bütün çeteler illegal marketi korumak için polisle savaşa giriyorlar. Çetelerde en az 50 kişi bulunuyor bu arada. Hani böyle 5-6 kişiyle sınırlı kalmıyor. FPS optimizasyonu sayesinde yüksek FPS alıyorsunuz. Yani ben açıkçası hiç hayatımda GTA'da bu kadar yüksek FPS almadım. Yayınlarda ben de oynuyorum. Beraber oynuyoruz. Hatta bir iki aydır falan yayınlarda düzenli Grand RP oynuyoruz. Aşağıda benim linkimle indirip kayıt olan herkese aileme alıyorum. Bu arada 3 GB 4 GB falan saatte falan indirirsiniz. Sunucuya girdiğinizde benim yayında olduğumu görürseniz gelin yayına de ki lan Faruk Parat lan. Ve birçok özellik var aslında. Bunların hepsini şu an tabi sayamayacağım.
Onur mu gelmedi bir tek? Ne, kim gelmedi? Bir kişi gelmedi.
Ertay gelmedi. Ertay
Ertay gelmedi.
Gel.
Abi kurumu espor ismimizin ismi bu olsun mu? Sezar'ın doğumu ki.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye susun.
Ne gidiyorsun?
Kanka ben kahve yine bok gibi olmuş ya.
Ciddi misin?
Yine kusacaktım kanka. İlk defa pakette yazılan gibi yaptım. Bir tane çay kaşığı koydum. Normalde bir kaşık, iki kaşık çorba kaşığı koyuyordum. Bugün bir tane çay kaşığı koydum. İki tane çay kaşığı da şey koydum. Bir şey daha yapayım, bir şey daha yapayım. Bak doların 10 olması için ülkenin işinden geçmeleri gerekiyor.
Enerjim bitmiyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok oğlum be.
Bir dakika, bir dakika. Doların 10 olması için ülkenin içinden geçmeleri gerekiyor.
Valorant'ı falan kasıyor öyle.
Nereye? Nereye atacaksın?
Çete abi çete. Kasıyor öyle bilgisayar adamın. Bak ne oluyor şimdi mesela çalışmadayız sen böyle.
WhatsApp çökerten kod.
Bak şunu bak şunu bak şunu bir atıyorum herkes.
Lan niye at?
Bastıramaz.
Anneni amına koyarım ananı çakarım ananı
Amına kodum evladı, amına kodum seni, amına kodum çocuğu, amına kodum evladı, amına kodum amına kodum amına kodum evladı. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ne abi?
Do.
Kanka nasıl? Aklına şey getir böyle. Kanka böyle
Lan Ertay gel davet etme ben.
hani böyle aklına mesela bir hayal kur tamam kanka. Mesela onu başardığını düşün kanka.
E-spor takımının ismi ne olsun?
Avel avel.
Avel mi?
Sezeryan doğum 12 bence ben söyleyeyim.
Sezer ne?
Sezeryan doğum.
Tamam, Sezeryan doğum olsun.
Şey.
<laughs> Sezeryan doğum Trabzon Air Jet olayım, tamam, Trabzon Air Jet.
Beyler.
Ben aim god, aim god, aim god.
Ama tehlikeli olan.
Evet, çok tehlikeli.
<laughs> Tamam bak. Leblebi tozu 19.
<laughs>
Timur Abdülcabbar başka. Şimşek Ercan. Atay.
Aha buldum buldum.
Şey bak bak hanım keleşi getir.
Ne diyorsun oğlum?
10 tane bismillah deyin, 10 tane bismillah deyin, 10 tane bismillah, 10 tane bismillah, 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 bismillah.
Ya bu nasıl bir anasını sikeyim ya. Bismillah bismillah. Bismillah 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 bismillah.
Ben niye? Bugün 5 tane
Bak ben ne bir dakika, bir dakika, ben ne yapıyorum şimdi, bir bakın. Bekleyin be. Bir bekleyin lütfen ana.
Aha.
Çok iyi çiziyorum.
Ne çiziyor ki?
Bakın.
<laughs> Bak şöyle şey mesela.
Güzel mi? İçiniz hırs dolsun. Maçı kazanmamız lazım bak. Bak yüksek yüksek.
Ben şimdi adama grubumuzun şeyini atıyorum, ismini atıyorum. Sezeryan
Ha beyler biz şey yazsana kanka, bizim Ercan dayı, bizim takımın biz ismi Sezaryen Doğum 61, sizinki ne? Soru işareti.
Sizinki ne?
Bu ne abi?
Herhalde.
Hadi hadi taktik, yanıma gelin. Yanıma gelin, hep beraber geziyoruz.
Arkadaşlar ben B tutuyorum, ben B tutuyorum.
Hep beraber gezme taktiği.
Hı?
Hep beraber gezme taktiği. Gelin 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 gelin.
Hep beraber mi?
Sessiz olun, sessiz olun. Ayak sesi vermeyin. Ayak sesi vermeyin.
Tamam. Ben flash alıyorum, flash aldım arkadaşlar.
Oğlum monitörümde sümük var lan.
Tamam sen bir tane flash al.
Şöyle atacağım.
Iy. Bir kere bizim arkadaş internet kafede tuşu kaldırıp arasına sümüğünü koyup tekrar kapatmıştı.
Iy!
Ses yapma, ses yapma, ses.
Onu olsa gibi burada.
Orada olsa 61. Aa, kaşık var yerde. Bakın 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 bakın. Bakın.
Çok güzel.
Tamam gel şimdi, gel gel gel. Gitme, ses yapma ya.
<laughs>
Bunu atacağım takımdan ya. Oy birliğiyle atalım bunu.
Abi sakin ol.
Önden girin, önden girin, önden girin.
Arkadaşlar şu an smoke atıyorum. Smoke attım.
Önden şeyler girer. Saldırıcılar.
Aman okuyayım şunu kırın ya. Oh my god. Ah! Flash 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 30 vurdum, 30 vurdum. Çok iyiyim ben.
Oo, ikisini düşürdük, ikisini düşürdüm.
Takım çok iyi. Oh my god bitch.
İkisini düşürdüm. İkisini düşürdüm. Sonuncu nerede? Sonuncu nerede? Çöz çöz çöz, sen çöz. Orada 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 orada.
Kanka bilmiyorum orası neresi, bilmiyorum orayı.
Orada orada. Heaven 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 orada. Heaven heaven heaven.
Kanka heaven heaven.
Heaven indirdim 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 indirdim.
Muazzam takım, muazzamsınız ya.
Süpersiniz beyler, helal.
Türkiye'nin en iyisi lan.
Harikasınız.
Türkiye'nin en iyisi lan.
Ez çorba, makarna, dürüm,
Ketçap.
Burger King, köfteci Yusuf.
Sikdürüm.
Beyler hadi aynı taktik beyler, aynı taktik ya da yok, aynı taktik yapmayalım bu sefer. Gelin gel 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 gel. Gel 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 gel.
Garden aldım, garden.
Tamam tamam, hep beraber hep beraber.
Hep beraber, hep beraber. Raşa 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 koş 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 koş
Koş koş koş.
Flash attım, flash attım, flash attım, flash attım.
koş koş koş.
Tara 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 tara, herkesi tara, herkesi tara. Durma, duran orospu çocuğudur beyler. Durma. Hızlı hızlı hızlı. Solda solda, o da solda, sonuncu solda.
Ben sol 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 sol.
Evet.
Ben sol sol. Oh my god bitch.
Helal olsun beyler, helal olsun ya.
Beyler çok iyisiniz beyler. Beyler.
Çok iyisiniz beyler. İşimizi kazanacağız lan Sezaryen Doğum 61 olarak. Tamam.
YouTube'a selam yolla. Şöyle.
Gel gel, toplan buraya, toplan buraya, toplan buraya, toplan buraya.
Tam tam.
Nereye nereye nereye?
Toplan buraya. Herkes yanıma gelsin, herkes yanıma gelsin. Herkes yanıma gelsin. Herkes yanıma. Toplanın. Survivor. 1, 2, 3. Oo, Sezaryen doğum 61.
Oo, Seryanım 61.
Hadi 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 gel midden
Cezayir'e doğru.
Oo.
midden midden rush, midden rush, midden rush. Hızlı smoke atıyorum. Hızlı smoke, hızlı smoke.
Tamam önden ben gidiyorum, önden ben gidiyorum.
Ercan da izle, Ercan da izle. Hızlı smoke, hızlı smoke, hızlı.
İzliyorum, izliyorum.
Gördüm gördüm.
Oh my god.
Ananı sikeyim.
Çok iyi, çok iyi.
C temiz, C temiz, C temiz, C temiz.
Buraya, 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 buraya.
C. Aa burada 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 burada.
Oh my god.
Orada da var, orada da var. Bende o da bende. 3 2 3 2 3.
Sıfır vurdum, sıfır vurdum, sıfır vurdum.
Burada. Ercan dayı beni izle, beni izleyin, beni izleyin.
İzliyorum, izliyorum, izliyorum.
Hepiniz beni izleyin. Nerede nerede? A'da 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 A'da. Tamam. Beni izler misiniz? Arkadaşlar beni izler misiniz? Saygı duyun, sessiz olun.
Oh my god.
Oh my god, oh my god, oh my god. Nerede orospu? Ah be, ah be, ah be.
Oh.
Olsun, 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 olsun.
Oo. NT, NT, ver, ver çediren NT yazın.
Olsun, olsun, olsun.
Sen Trabzon'a dalga geçiyorsun ama Trabzon'un senin 8 katına takipçisi var.
Ben Trabzon'da, bu arada ben Trabzon'u harbiden seviyorum yani. Trabzon yemeklerini yemek isterdim.
Ihlama, ıhlama neydi?
Mıhlama ne lan?
Ay kuşlama kuşlama.
Kuşlama.
O ne lan?
Var ya muymak muymak neydi o?
Kuymak.
Ha kuymak kuymak.
Bilmiyorum ki. Kıyma.
Ha kuymak.
Kuyma, mıhlama diyorsun.
Kıyma değil, kuymak kuymak. Mıhlama.
Ha mıhlama, mıhlama, mıhlama.
Kuymasız mıhlama diyorsun.
Ben seni koruyorum, ben seni koruyorum. Koruma ateşi atacağım bir saniye.
Tamam sen beni koruyor musun? Koruyor mu? Koruyor mu?
Evet, şu an seni koruyorum.
Tamam.
Koruma ateşi atacağım. Yaşayacağım.
İleride bir tane var. İleride bir tane var Ercan dayı.
Aa bak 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 direkt solda bak, direkt solda bak, direkt solda bekliyor.
Öldü öldü öldü.
Çok iyisin, çok iyisin, muazzamsın.
Bir tane mermim var. Bir tane mermim var. Bir... Tamam bana bırak.
Solda tara tara.
Ya Abdülcabbar bir sus ya.
Solda lan kör müsün?
Abi orada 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 böyle.
Bana bırak, bana bırak, bana bırak, bana bırak, bana bırak.
Hadi hadi inşallah inşallah sağında sağında.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Takımca sana güveniyoruz kanka.
Ya Ozi hadi ya.
Çok muazzamsın.
Wow, çok iyi be. Yorgun Ertay. Bu eli taktiğini söylüyorum, gelin böyle. Yorgun Ertay benle geliyor, tamam. Yorgun Ertay benle geliyor. Ercan da bir de gidiyor. Öteki orası, ay pardon, öteki şeyler de A'ya gidiyor, tamam mı? Eline al okunu, eline al okunu, taktik yapacağız.
Şurada mı? B oluyor.
Taktik yapacağız. O şey gözüken ok, tamam. Bak şimdi havaya kaldır, şu direğin var ya bak, şu direk var ya şurada bak. Şuraya şuraya. Heh, bak direğin tam oradan. Bak bir yap, yarısına kadar getir yolla. Yarısına kadar getir yolla.
Niye amına koyayım?
Ananı sikeyim.
Ya Ercan dayı böyle değil ama ya. Böyle değildi ya.
Lan middayım amına koyayım, ben de bir şey yapmadım.
Of bu adam bir... Oy buradalar buradalar buradalar.
Tamam smoke al orada, smoke attım oraya, korktu acaba.
Düşürdüm birini düş.
Abi izleme beni ya, benim moralim bozuldu.
Saygınız olsun, saygınız olsun, saygınız olsun e-sporcuya.
Onur! Ulan C'de. Of. Ölüyordu ölüyordu, sorun yok.
Onur yardıma gitsene. Ya yavaş yavaş geliyor Ercan dayı.
Adam var adam <laughs> adam.
Ya Onur ya.
Oh my god ya.
Onur yüzünden ya.
Oh my god ya.
Adam var adam.
Abdülcabbar yüzünden.
Oh my god.
Ya Rene sen salak mısın ya?
Ya Abdülcabbar atak takımdan ya oy birliğiyle.
<laughs>
Ağlama ağlama ağlama.
Arkadaşlar işte tam da böyle zamanlarda birlik olmamız lazım. Kendimize inanmamız.
Ertay taktiği söyle Ertay. Ertay taktiği söyle. Gel gel böyle gel, Çanakkale geçilmez taktiği. Var ya yemin ederim ben CS'de böyle bir taktiğim vardı gerçekten. Otoyu alıyordum, longa pusuyordum, Çanakkale geçilmez yapıyordum oraya. Gelin böyle.
Abi bu duyduklarım gerçekse sen çok tehlikelisin.
Eyvallah kar.
Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Allah için baksanıza bir.
He.
Kanka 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 hep beraber.
Ben daha
Ben hadi 3 2 1 deyince herkes G'ye basacak, tamam G'ye bas. Bak, CTL gel, CTL gel, CTL gel, tamam mı?
Y tamam tamam.
Bakın bir şey gelmiş.
Tamam CTRL G. Tamam.
3 2 1.
Lan! <laughs> Bir şey diyeceğim, daha kötüsünden geldi sana şu an.
Böyle. Ananı sikeyim, ver lan şunu.
Niye sur veriyor? Kim başlattı bunu? Bir dakika. Bir dakika. Takım her toplan, takım toplan, takım toplan. Bence Abdülcabbar başlattı.
ben yapmıştım. Ben başlattım.
Abdülcabbar başlattı bence. Bence Abdülcabbar başlattı.
Abi ben valla ben değil, valla ben değil.
Orospu çocuğu Abdülcabbar nasıl başlatıyorsun ya?
Orospu çocuğu. At bize, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ya ben de Abdülcabbar yapmamıştır.
Sen
Ben ya.
cezalısın. 3 el boyunca burada bekleyeceğim. Burada vuracaksın adamlara.
<laughs>
Abi yapma be.
Tamam burada kalacağız sen.
Bana niye diyorsun amına
Yapma be abi.
Oh köpek saksı.
koydum sana?
Oh. <laughs>
Hadi hadi hadi.
Sessizlik sessizlik.
Sağınızda adam var.
Lan lan ne oluyor lan? Öldü öldü öldü. Ercan dayı öldü. Beyler
Ha baskın mı yedin?
Ha.
herkes bir ciddiyetini koruyabilir mi beyler?
Abi sen bir motivasyon konuşması yapabilir miyim?
Tamam sen bir motivasyon konuşması yap, sonra güzelce de alalım, şu maçı kazanalım ha. Ne dersiniz lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Sert motivasyon zamanı.
<laughs>
Ulan adama 18 dakikada hayatın anlamını anlatıyoruz.
Ya yine mi video ya? Ben gidiyorum ya.
Gelmiş bana abi bu vurmadı. Biraz daha sert olsana diyor. Sen de haklısın dostum. Motivasyonun serti meşhuldür.
Dostum motivasyon.
Anne Valorant'tayım ben. Tamam bitsin geliyorum. Turnuva var.
Şey desene. Ercan.
Efendim.
Chat'e bak böyle desene.
Dünya.
Oğlum bunu diyemem.
Ya anne bi SG ya desene lütfen. Ertay, Ertay. Yürürken bir anda arkanı dön, ben seni seslendireceğim, tamam. Hey burn.
Bayağı başarılıyız ha.
Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap.
Acaba ne diyeceksin?
Burn.
Ananı sikeyim.
Bu eli alamazsak, bu eli alamazsak ben maçtan çıkıyorum.
Artık dayanamıyorum. Takım kapanıyor mu?
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ha?
Bu round'u alırsak Cadde Ercan sövüşürken ona alt yazı geçecek misin?
Geçeceğim lan.
Oo çok zor bu arada.
Tamam lan, o zaman bu round'u alacağız.
Tamam hadi hadi gel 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 gel. Herkes dalsın güzelce, herkes dalsın güzelce. Oo ne yazdılar, ne yazdılar çeteye?
Kısa tat kısın.
Ne yazıyor?
Ne yazdılar?
Sesiniz...
Sesiniz mi kesildi yazdı.
Ver bakın.
Ananı sikerim ha.
Beyler <laughs> beyler şöyle gülün, adamlar korksun, anladınız mı? Şöyle gülün de.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Taşıyacağım da.
Faruk canlı ters çevir, ters çevir, ters çevir.
Ah ya niye konuşuyorsun Abdülcabbar ya? Ya bunu oy birliğiyle atalım ya. Bunu oy birliğiyle atalım. <laughs> Oy birliğiyle atalım.
Ben Abdülcabbar yüzünden kaybettik. Challenge bu round'da geçerli.
Bir şey diyeceğim. Abdülcabbar oy birliğiyle atma, oy birliğiyle atacağız. 3. Chat'e evet daha yazın. 3 2 1. Ya sizden takım olmaz ya. Vallahi ben gidiyorum.
<laughs> Bir tek o yazdı ya amına koyayım. Başka.
Motivasyon motivasyon mu?
Bir gün beyler, bir gün anneme gittim, dedim ki anne ben e-sporcu olacağım dedim. Annem dedi ki ya bir siktir git, olamazsın sen dedi. Ben dedim ki anne olacağım dedim.
Ya görüyor musun?
Gittim bunu babama söyledim. Beni sanayiye verdi. Ama şu anda bir Valorant takımında e-sporcuyum.
Ya.
Takımın ismi ne? <laughs>
Sezeryan doğum 61.
Ya ben küstüm vallahi ya. Ben hiç konuşmayacağım. Ha.
Ne lan?
Vallahi hiç konuşmayacağım ben daha ya.
Ama bak 3 günden fazla küs kalmak günah.
Ben daha hiç konuşmayacağım. Sizin yüzünüzden yeniliyoruz. Baksanıza ben 13 kill almışım. Daha siz 2, 3, 4, 5. Ya bu Abdülcabbar trollüyor.
Ertay.
Oy birliğiyle atalım bunu ya.
Artık vakti geldi beyler, kazanmak istiyorum. <laughs> İçinizdeki şeytanı dışarı verin. <sighs>
Ya adam operatör çekti.
Bana avcı derler.
Bomba mitte, bomba mitte. Seri gel, seri gel. Seri toplan toplan, bir de toplan birader ya. Birader. Kardeşim seri toplansana. X Kral TR önden gitme.
<laughs> Hadi beyler, hadi beyler alıyorsunuz.
Düştü düştü düştü. Hadi bomba bize, bomba bize. Bismillahirrahmanirrahim. E-sporcuya saygınız olsun.
Adam
E-sporcuya saygınız olsun.
operatörü vardı ya onun.
E-sporcuya saygınız olsun diyorum kardeşim. Bir sessiz olur musun X Kral TR? Ananızı sikeyim ya.
Beyler pardon yemek yiyorum.
Ya vallahi ben takımdan çıkacağım ya.
Abi saçmalama, gel şuraya.
Eğer kaybedersek
Vallahi çıkacağım kanka. Vallahi çıkacağım bak ya.
Pardon.
S Zer Yan Do Gum 61 Trabzon.
Yan. Do. Rum. O. 61.
Hadi beyler, hadi beyler.
Öldü. Öldü. Ben ilk ben aldım.
Bombayı kur.
Çok güzel, çok güzel.
Bombayı.
Bombayı kur, bombayı kur, bombayı kur Bremen. Bremen bombayı kur Bremen. Arkadan geldi bir tane, arkadan geldi beyler. Sizin abi sizden bir bok
Bombayı kurar mısınız beyler?
Ya hocam Ertay sattı, Ertay sattı.
olmaz ya.
Valla Ertay sattı.
Ya bir şey diyeceğim. Bu Abdülcabbar trolü, bunu oy birliğiyle atalım oynayacağım ya.
Kendinize gelin beyler. Bakın sert motivasyon yapacağım şimdi.
Ben tek
Aptalsınız. Salaksınız.
Ünlem. Beni anlayın tamam mı? Ben Ankaralıyım. Bir bok değilim tamam mı? Anlıyor musun?
Hayır Cadde Ercan. Sen bir boksun.
Ay kız silahını aldı ya, ne bunu bırakıyor.
Harbiden harbiden.
Oh my god bir şey. Abi ne konuşuyorsunuz? Bak konuşuyorsunuz bak duyuyorum ses kalmaz.
Ercan dayı.
Pardon.
Sen ya amına kodum. Çektim çektim çektim.
Oo.
Oy vurdun, gördünüz mü?
Diyeceğim.
Ben burada gidiyorum. Bakın ben.
Sağında sağında sağında. Oy.
Beni izliyorsun mu? Beni izliyorsunuz mu?
Evet evet.
İzle, attım, şaşırdı.
Oraya.
Ananı Oh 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 oh.
Uf ya.
Esporcuya saygınız olsun.
Sağında da var sağında.
Oğlum çılgın moment ya.
Ya bu Ercan dayı cidden oynayamıyor ya.
Oh my god.
Gelmeyin abi, gelmeyin, peşimden gelmeyin, istemiyorum. Gidin amına koyayım ya.
Hadi be abi.
Git.
Abi bak. Abi.
Gidin amına koyayım, git ya.
Saçmalama.
Grup sarılışı, grup sarılışı. Hayır, sarılışa ihtiyacı var.
Hadi. Ben Osman'ı Ömer C planı arkaya ışınlanacağım adamın.
Çekilir misiniz? Oy! Duvardan vurdum.
Oh my god.
Oh my god.
Öl.
Dönelim, ha dönelim, ha dönelim, ha dönelim.
A mı?
Oh my god.
A ne abi A ne?
Dönün abi, dönün siz. Siz gider misiniz? Gider misin sen?
Burada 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 burada.
Abdülcabbar, Abdülcabbar gider misin? Abdülcabbar.
Burada burada burada.
İzle izle izle, hareketi izle. Oh oh oh.
Au.
Beyler ben bırakıyorum takımı ya vallahi. Beyler bir saniye. Doların 10 lira olması. <laughs>